Değerli Ergin Gayrimenkul takipçileri, hepinizi Balıkesir Gönen Çığmış köyünden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli takipçilerim, bugün Çığmış köyünde beş bin sekiz yüz metrekare çok güzel bir tarlamız var. Bu tarlamız Gönen'e yaklaşık on beş kilometre mesafede, Çığmış köyüne de yaklaşık üç kilometre mesafede. Arabamızla, yani bir dört çarpı dört ya da jip ya da yüksek bir, e, ölçekli bir arabamızla tarlamıza çok rahat gelebiliyorsunuz. Tarlamız şu görmüş olduğunuz alan, değerli izleyicilerim, etrafı ormanlarla çevrili, sınırları ormanlarla çevrili. Gerçekten çok güzel bir yer. Zemin yüzde bir, yüzde iki eğimli. Tabiatın ortasında, ormanların ortasında harika bir yer. Tarlamızın etrafı ağaçlarla çevrili. Birazdan sınırlarına da gideceğiz. Ama şu üst taraftaki yerler de bize ait. Bu görmüş olduğunuz, değerli izleyicilerim, görmüş olduğunuz düz alan bizim tarlamız. Şimdi hep beraber tarlamıza gidelim. Size kısa bir sunum yapayım. Değerli izleyicilerim, tarlamızın sınırları bu ağaçlardan başlıyor. Karşıdaki köşe ağaca kadar devam ediyor. beş bin sekiz yüz metrekare müstakil, hisseli değil, müstakil bir tarla. İçerisinde elektrik su yok. Elektriği güneş enerjisiyle, suyu ise, e, sondajla halledebilirsiniz. Tarlamızın sınırındayız. Şu alan, şu görmüş olduğunuz boş alan karşıki ağaçlara kadar devam ediyor. Şu iki ağacın arası da tarlamızın girişi. Şurada da sınırları belli. Doğanın ortasında harika bir yer. Gönen'e on beş kilometre mesafede, Çığmış köyüne üç kilometre mesafede. Bu ağaçlar da bize ait. Evet, tarlamızın uç tarafındaki sınırlarına doğru gidiyoruz değerli izleyicilerim. Pandemi sürecinde özellikle köydeki tarım arazilerine çok büyük bir rağbet oldu. Gönen Çığmış köyü de çok araziler satıldı. Yerimiz burası. Şu görmüş olduğunuz ağaç tarlamızın sınırı. Yani en uç noktasındaki sınır. Değerli izleyicilerim, beş bin sekiz yüz metrekare bir yer. Evet, bu ağaç tarlamızın sınırı. Buradan böyle devam ediyor. Şu köşeye kadar devam ediyor. Şu alan, karşı taraftaki alan değerli izleyicilerim. Karşı taraftaki ağacın olduğu nokta ve evet, ağaçların kenarı şu iki ağacın arasına kadar yerimiz burası. beş bin sekiz yüz metrekare gerçekten muhteşem bir doğa var burada. Etrafı ormanlarla çevrili. Mükemmel bir yer. Kaz Dağları'nın eteklerinde muhteşem doğası. Harika bir yer. Oksijeni bol. Yerimiz düz bir zeminde. yüzde bir, yüzde iki eğimli. Değerli izleyicilerim, topraktan geldik. Toprağa gideceğiz. Siz de geleceğinize yatırım yapmak istiyorsanız ne altın alın, ne döviz alın, ne de faize para yatırın. Siz paranızı toprağa yatırın. Toprak her zaman kazandırır. Evet, tarlamızın sınırları. Burası tarlamızın sınırları. Karşı tarafta da nostaljik bir ağacımız var. Kar, tarlamızın karşı tarafı. Sınırlarla, ağaçlarla sınırları çevrili. Değerli izleyicilerim, Çanakkale'deyiz, Biga'dayız, Gönen'deyiz. Biz her yerdeyiz. Siz değerli müşterilerimize özellikle bu pandemi sürecinde doğayla iç içe olan arazilerimizi satıyoruz. Müstakil bir yer. İnanın muhteşem bir havası var. Evet, şu anda tarlamızın üst tarafındayız, üst sınırındayız. Gelin buraya doğayla iç içe yaşayabileceğiniz bir ağaç ev, küçük ev yapın. Sınırları buradan böyle devam ediyor. Karşıki ağacın olduğu noktaya kadar. Muhteşem doğa. Bol oksijen, tertemiz hava size sağlık verir. Size uzun ömürler verir. Değerli izleyicilerim, YouTube kanalımızı yaklaşık bir yıl oldu açalı. Ufak tefek eksiklerimiz var. Hatalarımızı, eksiklerimizi hoş görün. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizi beğeni ve yorumlarınızla destekleyin. Sizlerin desteğine ve moraline çok ihtiyacım var. Tarlamızın sınırları.
Hepinizi çok seviyorum. Evet, gerçekten yerimiz muhteşem. Dağlık, tepelik değil, düz, eğimli bir arazi ve buraya da çok rahat gelebiliyorsunuz. Ee, altı yüksek bir araba ya da dört çarpı dört jiple çok rahat gelebiliyorsunuz. Tarla ulaşım yoluyla. Değerli izleyicilerim, sizi Balıkesir Gönen Çığmış köyündeki beş bin sekiz yüz metrekare bu tarlamıza davet ediyorum. Gelin doğayla iç içe yaşayın. Değerli izleyicilerim, bu tarlamız imarsız bir tarla. Kesinlikle beton giren her şey yasak. Normalde ağaç ev, kütük ev, prefabrik ev de yasak. Ama e, zaman zaman bu tür arazileri alan kişilere buraya e, bu tarz yapılar koyuyorlar. E, bu da e, hoş görüyorlar. Yani normalde bunlar da yasak. Elektrik su yok. Elektriği güneş enerjisiyle, suyu ise sondajla halledebilirsiniz. Siz de Kaz Dağları'nın eteklerinde, doğanın içinde güzelce bu şekilde yaşayabilirsiniz. Muhteşem coğrafya, muhteşem bir e, tabiat harikası burada sizi bekliyor. Ben şimdiden size çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, bana destek olduğunuz için. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Lütfen bizi takip edin, bize destek olun. Beğeni ve yorumlarınızla bize destek olun. Buradan herkese, beni izleyen herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.